İzmir Gazetesi Hayatın İçinden programından iyi akşamlar sevgili izleyenler. Bu akşamki konuğumuz endokrin ve metabolizma hastalıkları uzmanı Doktor Pınar Alarslan. Pınar Hanımcığım hoş geldiniz yayınımıza.
Merhabalar sevgili Jale Harmandalı. Çok teşekkür ediyorum yayın davetin için. Bu arada seni tekrar görmek çok güzel.
Kesinlikle öyle, sizi de öyle. Pınar Hanımcığım, Kasım ayı e, diyabet farkındalık ayıydı ve on dört Kasım'da Diyabet günüydü.
Evet.
Biraz bu konu üzerinde konuşalım istiyorum.
Evet.
Diyabet, şeker hastalığı nedir ve kaç çeşit şeker hastalığı vardır? Bundan biraz bahsedebilir miyiz?
Peki, ee, sevgili Jale Harmandalı, öncelikle bu Kasım ayında e, diyabeti konuştuğumuz için e, tüm hekimler adına, özellikle endokrin hekimler adına sana çok teşekkür etmek istiyorum. E, bu aya denk geldiği için bu e, görüşme, bu program. E, şimdi biz endokrin hekimleri, evet, e, Türkiye'de sınırlı sayıdaki hekimlerden biriyiz ama birinci basamaktan, ikinci basamak, üçüncü basamağa kadar tüm hekimler aslında çok önemli bir dünyadaki pandemilerden, pandemiyle uğraşıyoruz. Bir diyabet pandemisiyle uğraşıyoruz. Ee, Kasım ayının da e, bu diyabet farkındalık ayı olması da şu şekilde, evet on dört Kasım Dünya Diyabet Günü biraz önce söylediğim gibi, e, biliyorsun şeker hastalığı bin dokuz yüz yirmili yıllardan önce şeker hastalığı olan kişiler kaybediliyordu. İlk defa bin dokuz yüz yirmi bir yılında bir e, insülinin bulunmasıyla, tedavi olarak kullanılması amacıyla şeker hastalığının tedavisi bulunmuş oldu. E, hatta insülini bulan kişinin, e, Banting'in e, doğum tarihi olduğu için on dört Kasım Dünya Diyabet Günü olarak kutlanıyor tüm Türkiye'de ve Kasım ayı da bu sebeple bir farkındalık yaratmak amacıyla e, Dünya işte Kasım ayı Diyabet Farkındalık Ayı olarak geçiyor. E, şimdi etrafınızda şeker hastası olmayan var mı? Bir yakınınızın, bir tanıdığınızın, bir komşunuzun, değil mi? E, ne dersin Jale?
Evet.
Muhakkak bir e, şeker hastalığı olan var. E, muhakkak bir yakınımızda, komşumuzda, çevremizde şeker hastalığı olan ve şeker hastalığına bağlı bir takım komplikasyon, işte kalp krizi geçiren, obezitesi olan, ameliyat olan pek çok kişi var. E, işte o yüzden biz hekimler e, Covid gibi bir pandemiyle diyabetle savaşıyoruz. Şeker hastalığı ne dersen, şeker hastalığı adı çok güzel, şeker, ama kendisi şeker bir hastalık değil maalesef. Kendisi oldukça acı bir hastalık hepimiz için, tüm sağlıkçılar için. E, şimdi şeker hastalığı ne? E, vücudumuzda e, pankreas diye bir organımız var. Biz buna bez diyoruz çünkü hormon salgıladığı için bez diyoruz. Pankreas bezimiz sevgili Jale insülin hormonu salgılıyor. Ve bunun gibi pek çok hormonlar salgılıyor aynı zamanda. Aynı zamanda sindirim sistemi enzimleri de sağlıyor. Şimdi eğer bu pankreastan salgılanan insülin hormonu vücudumuza yetersizse veya hiç yoksa biz o zaman şeker hastalığı oluruz ki niye?
İnsülin ne yapıyor? Vücudumuzdaki bütün aldığımız besinler glukoza yani enerjiye çevriliyor. İnsülin kandan bunu alıyor, hücrenin içerisine taşıyor ve hücrenin beslenmesini sağlıyor. İşte insülin yoksa hücreler alınan besinleri enerji olarak kullanamıyorlar. Yani hücreler besinsiz kalıyor e, açıkçası. İşte biz buna şeker hastalığı diyoruz. İnsülin yetersizliği veya insülin eksik olması veya insülin vücudumuzda var ancak kullanamıyorsa vücut bunu, o zaman şeker hastalığı ortaya çıkıyor ki kandaki şeker oranı yükseliyor. Olması gereken e, şeker oranı yükseliyor. Hücreler enerji olarak o glukozu, o şekeri alamıyorlar. E, işte kan şekeri yükselmesiyle maalesef şeker vücudumuzda bir zehir, değil mi? Şeker hastalığı ortaya çıkıyor. E, bir sorun neydi? Şeker hastalığının tipleriydi galiba deminki.
Evet, şeker hastalığı var diye sormuştum.
Hı hı. E, şimdi çevremizde duyuyoruz tip bir şeker hastalığı, tip iki şeker hastalığı. Aslında şeker hastalığının üç tipi var. Tip bir, tip iki ve gestasyonel diyabet dediğimiz gebelik diyabeti. Bu bizim hekimlerimizin hekim sınıflandırması aslında. Yani tıbbi sınıflandırmamız. Tip bir diyabet biraz önce söylediğim insülin hormonunun hiç yok. Yani eksikliğiyle gidiyor. İnsülin yoksa, insülin yoksa o zaman vücudumuza ne yapacağız? Tedavi olarak dışarıdan insülin almak zorundayız. Maalesef insülin de vücutta e, bildiğin gibi ağızdan alınan bir e, ilaç değil. O yüzden de iğne şeklinde yapıyoruz. O yüzden korkar bütün hastalar biliyorsunuz. Ya insülin başlamayalım hocam, insülin başlamayalım. Çünkü iğne şeklinde bir tedavi ama kesinlikle zararlı değil. Vücutta gerekli olan e, hormonu dışarıdan yerine koymak şeklinde. O yüzden tip bir diyabet hastaları maalesef insülin tedavisiyle tedavi oluyorlar. E, ilaç veya vesaire diğer bir tedavi çözümü henüz yok ama tabii bu konuda da çok güzel gelişmeler var özellikle son zamanlarda. Esas bizim en çok gördüğümüz diyabet şekli e, tip iki diyabet. Yani e, insülin vücudumuzda var, onu vücudumuz kullanamıyor e, veya az bir eksikliği var ama kan şekerimiz yüksek. İşte bu tip iki diyabet hastalığı ve en yaygın, dünyada da en yaygın gözüken diyabet tipleri arasında ki bu kişiler çoğunlukla obez, kilolu yani bildiğin gibi. Diğer komplikasyonlar da var, tansiyonu var, e, kolesterolleri yüksek, lipid değerleri yüksek, e, bu şekilde bir diyabet tipi. Bir çok önemli ve atlanan aslında diyabet tipi ise e, gestasyonel diyabet, yani gebelik şekeri. Bu sadece gebelikte ortaya çıkan e, bir şeker hastalığı. Hı, evet, gebelikte ortaya çıkıyor ama gebelik sonrası kayboluyor mu dersen Evet, ama bu hastalar her zaman gebeliklerden sonra şeker hastalığı için risk altında oluyorlar. Ve özellikle gebelik diyabeti olan kişilerde çocukla ilgili bir takım sıkıntılar olabiliyor. Doğumda anomaliler olabiliyor. Çocuğun şekerinde düşüklük olabiliyor. E, iri bebek olduğu için doğum kanalından geçerken bu omuz distonisi deriz biz. Omuzda sıkışma olabiliyor, sinir yaralanmaları oluyor. O da o yüzden bizim için çok önemli. E, son zamanlarda, son zamanlarda değil mi? Son beş altı yıldır aslında biz endokrinologlar bu sorunla uğraşıyoruz. Biliyorsun e, gebeliğin belli zamanlarında bir şeker yükleme testi yapılması gerekiyor. Bu şeker yükleme testinin hani basında da duymuşsundur, yanlış olduğu, zararlı olduğuna dair bir takım, değil mi, e, şey, bilgiler var e, haberlerde. Ama biz özellikle bu konuda gebelerin yirmi dördüncü, yirmi sekizinci haftaları arasında şeker yükleme testini muhakkak ve muhakkak yaptırmalarını rica ediyoruz. Hiçbir zararı olmadığını da söylüyoruz. Bildiğin gibi gebelikte e, kadınlar şeker yemeye, tatlı yemeye düşkün oluyorlar. Gebelikte yapılan şeker testi e, hemen hemen e, sevgili Jale iki baklava yemek veya e, bir dilim pasta yemekle aynı şey. E, sence bunun bir zararı var mı?
Bence sonra olmadığını.
<laughs> Ve çok önemli. Hı hı. Ve çok önemli bir farkındalık sağlıyoruz. Eğer gebelik şekerimiz varsa daha sonrasında şeker hastalığı riskini olduğumuzu bildiğimiz için, değil mi, bir farkındalıkla bu hastalığı geriye çekiyoruz. Ve bunu belki de önlüyoruz.
Evet.
O yüzden çok önemli. Tekrar tekrar buradan söylemek istiyorum. Ee, sevgili gebeler, lütfen e, bu haftalar içerisinde şeker yükleme testinizi yaptırmaktan kaçınmayınız.
Evet. Peki Pınar Hanımcığım, e, diyabet riski kimlerde daha fazla görülüyor?
Hı hı. Şimdi toplumda diyabet riski çok, yani diyabet hastalığı çok arttı. E, çok eski bir çalışma oldu aslında ama çok önemli, sadece Türkiye'deki e, insanlar için yapılmış TURDEP çalışması var. Burada diyabetin görülme oranı yüzde on üç nokta yedi, hemen hemen yüzde on dört, yani her yüz kişiden on dördünde diyabet var, değil mi? E, beslenmemiz çok değişti geçmiş zamanlara göre. Kötü beslenme, yani söylemek istemiyorum ama kötü tarım, değil mi? Ee, bir takım katkı maddelerinin kullanılması, fast food gıdalarımız vesaire. Bunlar hepsi beslenmemizi değiştirdi ve diyabet riskini artırdı. Ee, kimler şeker hastalığı için risk altında ya da işte kimler riskli dersen, tabii ki öncelikle bunun bir genetik öyküsü var. Ee, ailesinde şeker hastalığı olanlar tabii ki bu hastalık için risk altında. E, hemen hemen ailemizde diyabet hastalığı olduğunda yaklaşık yüzde elli oranında biz de şeker hastası oluyoruz ki kurallara uymazsak, değil mi? E, bunun dışında fazla kilolu olanlar, tansiyonu olanlar yine şeker hastalığı için risk altında. Gebeliğinde iri bebek doğumu olanlar, dört kilonun üzerinde E, çocuk doğuranlar yine, hani gebelik şekeri olanlar yine risk altında. Hipertansiyonu olanlar yine e, risk altında. Bir de sedanter hayatı olanlar gebelik için risk altında. Hareketsiz kişiler, sedanter, masa başı oturanlar değil mi? Öyle çalışanlar. E, çünkü vücuttaki e, şekeri kaslar enerji olarak e, egzersizle kullanabiliyor. O sebeple sedanter hayatı olanlarda da yine e, diyabet riskinin arttığı e, gözlenmiş sevgili Jale. Bu kişilerin şeker hastalığının farkında olup o yüzden e, risk altında oldukları için e, daha fazla test yaptırmaları ve daha fazla hekime başvurmalarını da öneriyoruz.
Peki. Pınar Hanımcığım, diyabet hastalığının vücuda yaptığı hasarlar nedir diye sorarsam neler söylersiniz?
Hı hı. Şimdi kan şekeri yüksek olduğunda kişilerin çoğu, diyelim ki kan şekeri olması gerekenden yüksek üç yüz, dört yüz, çok ciddi. Çoğu hastamız bunu hissetmiyor sevgili Jale. Ne zaman e, şekerin yüksek olduğunu hissediyorlar? Komplikasyonlar başlayınca. Glukoz, şeker e, aslında değil mi, kanda olmaması gerekir. Biraz önce bahsetmeye çalıştım. Hücreler içerisinde geçmesi gerekir ki enerji olarak kullanılsın. O zaman ne? Aslında kanda, vücutta dolaşan bir zehir, değil mi?
Evet.
Tüm organları etkileyebiliyor. En çok e, komplikasyonları dediğimiz e, şekerin komplikasyonları, e, zarar verdiği organlar. Birincisi göz, ikincisi böbrekler, üçüncüsü sinir sistemi, sinir tahribatı. E, onun dışında yine kalp hastalıkları riski artıyor. Mikrovasküler ve makrovasküler komplikasyonları var diyabetin. Bu şekilde fazla terimle ben seyircilerimizi sıkmak istemiyorum ama e, dünyadaki körlüğün en önemli nedenlerinden biri diyabet. Bütün hücrelerimize şeker hastalığı zarar veriyor ve organlarımızın fonksiyonlarını bozuyor. İşte bu sebeple e, şeker hastalığının, hani şekerini en başta hastalarımız yüksek olduğunu hiçbir şey hissetmiyorum, bana bir zararı yok diyorlar. Gene diyetlerine uymuyorlar, ilaçlarını kullanmıyorlar ama maalesef komplikasyonlar birkaç yıl sonra, beş yıl sonra, on yıl sonra ortaya çıktığında, diyabete bağlı bir böbrek yetmezliği geliştiğinde bizim artık o organın çalışmasını geri döndürme gibi bir lüksümüz kalmamış oluyor. Hastalarımız ya diyalize giriyor ya organ nakline yönlendiriliyor. Yani çok sağlıklı, çok basit kurallarla beraber e, tedavimizi sürdürmemiz gerek varken çok ciddi problemlerle uğraşıyoruz ki aynı zamanda bu sadece bireysel bir sağlık sorunu değil, toplumsal bir sağlık sorunu. Çünkü sağlığa ödenen, özellikle diyabetin komplikasyonları için ödenen miktar, bütçe oldukça fazla.
Değil mi? E, neden şeker hastalığına gözümüzü kaybedelim? Neden kör olalım şeker hastalığı nedeniyle? Veya şeker hastalığı nedeniyle bir tedavisi varken, yani tedavisi olan bir hastalık, tedavisi varken niçin duyu kaybı nedeniyle, ayaktaki yara nedeniyle ayağımız kesilsin ve yaşam standardımız azalsın? Değil mi? O yüzden göz, böbrek, e, kalp hastalığı riski, diyabetlerde çok fazla.
Evet.
Şunu da söylemek isterim. Diyabetli kişilerde, obez kişilerde olduğu gibi e, pek çok kanser e, riski de daha fazla görülür ve saptanmıştır.
Peki Pınar Hanımcığım, son olarak sormak istiyorum. Diyabetin tedavisi nedir, nasıldır?
Evet. Şimdi aslında diyabetin tedavisi, aslında kısaca bir tanısından bahsetmek isterim. Çünkü bazen hastalarımıza şeker tanısı koyuyoruz.
Tabii.
Hayır hocam ben şeker değilim vesaire bilmem ne diyorlar. Çok basit bir kan testiyle konuluyor şeker hastalığı tanısı. O yüzden e, lütfen hekiminize başvurmaktan e, geri kalmayınız e, değerli izleyiciler. Şöyle, eğer herhangi bir zamanda açlık şekeriniz yüz yirmi altının üzerindeyse testlerde evet diyabetsiniz. Veya doktorunuz ihtiyaç duydu, size bir şeker yükleme testi önerdi. Şekeriniz iki yüzün üzerinde, evet diyabetsiniz. Veya hani bazen böyle bakılır ya, ya işte komşum bakıyordu şeker cihazıyla, ben de bir baktım, aa bir ölçtüm iki yüz. Ah evet siz de şekersiniz. Herhangi bir anda açlık veya tokluk fark etmeden bakılan şeker de iki yüz ise e, şeker hastasınız. Bir de çok önemli bir testimiz var bizim. Hemoglobin A bir C geriye yönelik şeker durumunu gösteriyor. O da artık yeni olarak tanıları eklendi. Onun da bir değeri var sevgili Jale, altı buçuk. Eğer o da altı buçuğun üzerindeyse çok basit bir iki saat içerisinde çıkan kan testleriyle anlıyoruz biz zaten şeker hastalığını. O da altı buçuğun üzerindeyse evet biz diyabetiz. Şimdi diyabet tanısı aldık. Tip bir diyabetler insülin kullanıyor. Zaten onlar küçüklük çocukluk yaşta başlayan çok küçük bir grup aslında. Çok az bir grup ama bizim için çok özel de bir grup. Çünkü hayatları boyunca insülin yapmak zorundalar ve hayatları boyunca hekimle birebir dirsek teması halinde yaşamak zorundalar. Anekdot geçmek isterim. Tip bir diyabetli hastaların sensör problemleri, sağlıkla ilgili strip problemleri var. Bunların da bir önce çözülmesini diliyorum. Ee, sağlıkla ilgili politikalarımızı yöneten değerli yöneticilerimizden.
İnşallah.
Ee, tedaviye kısaca bahsedeyim. Öncelikle aslında tedavide egzersiz tedavisi, diyet ve egzersiz tedavisiyle başlıyoruz. Diyet ve egzersize eğer hastalarımız cevap vermiyorsa o zaman oral antidiyabetik dediğimiz ağızdan kullanılan ilaçlarımız var. O da olmuyorsa insülin tedavimiz var tabii ki. Ee, ancak maalesef ülkemizde bizim hastalarımız diyetlerine ve egzersizlerine Yüzde on uydukları için <laughs> biz şekerin komplikasyonları önlemek ve tedaviden cevap almak için en başta ilaç tedavisine de başlıyoruz. Ee, pek çok ilacımız var diyabetle ilgili ve ne mutlu ki diyabetle ilgili, e, çalışmalar çok fazla ve yeni yeni ilaçlar var. Hatta diyabet ilaçlarının artık tansiyonu düzenlemesi, kalp hastalığını, kalp yetmezliğini, e, önlemesi isteniyor çalışmalarda, inmeyi önlemesi istiyor. Çünkü bunların hepsi bir kompleks, bir çatı altında. O yüzden buna yönelik ilaçlarımız var. İnsülinlerimiz var elimizde. Çok silahımız var diyabete karşı. Yani senin diyabetini tedavi edemiyoruz diye bir modifikasyonumuz yok, imkansız yok diyabette. Ee, burada sadece bizimle beraber yürüyecek hastalara ihtiyacımız var. Uyumlu hastalara ihtiyacımız var. Diyabetin farkındalığını duyurmaya ihtiyacımız var. Diyabetin çok önemli bir hastalık olduğunu tekrar, tekrar, tekrar vurgulama ihtiyacımız var sevgili Jale. Yani diyabet tedavisi bir bütün doktoruyla, diyetisyeniyle, belki bazen psikoloğuyla, değil mi? Diyabet hemşiresiyle, eğitim veren hemşiresiyle bir bütün. E, ve biz hekimler, biz sağlıkçılar e, ülkemizde diyabet konusunda oldukça donanımlıyız. E, ilaçları hastaların ödeniyor, sağlıkla ilgili yani sosyal güvenlik sorunları, sorunları mevcut değil. E, ödenmeyen hemen hemen ilaç yok tedavi için. Bu konuda çok şanslıyız. Biz de hastalarımız da tabii ki.
Evet.
E, böyle bir tedavisi var diyabetin. Hmm, ama uyumsuz hastalarımız var. <laughs> Sorunumuz bu. <laughs> Diyabetle ilgili.
Peki Pınar Hanımcığım, verdiğiniz bilgilerin ışığında dileyelim ki büyük bir farkındalık yaratmış olalım diyabetle ilgili sayesinde.
Umarım. Hı hı. Ee, sevgili Jale, bütün bu e, şey için teşekkür ediyorum, bu sunum imkanı bana verdiğin. Ben kendi sosyal medyamda da söylediğim, söylediğim gibi lütfen diyabetin farkında olsun sevgili seyircilerimiz. Kendinizi ve sevdiklerinizi diyabetten koruyun.
Peki Pınar Hanımcığım, çok teşekkür ediyoruz. Verdiğiniz bilgilerin zaman için sonsuz teşekkürler.
Ben teşekkür ederim. Ben çok teşekkür ediyorum nazik davetin için. Seni tekrar görmekten çok mutlu oldum bu arada.
Aynı şekilde ben de öyle Pınar Hanımcığım. Sağ olun. Evet sevgili çok teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ederim. İyi yayınlar diliyorum.
İzmir Gazetesi Hayatın İçinden programı sona erdi. Sağlıkla, keyifle.